Fenerbahçe, iki bin yirmi iki yılında Karagümrük'e iki milyon euro ödeyerek Emre Mor'u kadrosuna katmıştı. Oyuncudan beklentiler büyüktü ancak işler planlandığı gibi gitmedi. Sonraki süreçte Karagümrük ve Eyüpspor'a kiralandı. Yaz transfer döneminde yirmi sekiz yaşındaki oyuncuya hiçbir resmi teklif gelmediği iddia edildi. M U K A V E L E bitiyor, sonuç olarak Emre Mor, Fenerbahçe'de kaldı. bir. altmış dokuz boyundaki kanat oyuncusunun mukabelesi ise otuz Haziran iki bin yirmi altıda tamamlanıyor. Eğer Emre ile anlaşılabilirse yollar ayrılacak. Aksi halde devre arasında gönderilmesi planlanıyor. Zaten en kötü ihtimalle sözleşmesi biteceği için iki bin yirmi altı yazında gidecek. Bir türlü olmadı. Emre, iki bin on altı yılında Nordsjælland kulübünden Borussia Dortmund'a transfer olmuştu. Alman ekibi o dönemde dokuz nokta yedi beş milyon euro bonservis bedeli ödedi. Bir yıl sonra on üç milyon euro karşılığında Celta Vigo'ya satıldı. Orada da olmadı. Ardından kiralık olarak Galatasaray, Olympiakos ve Karagümrük formaları giydi. Sadece Karagümrük'te bir dönem etkiliydi. Bonservisiyle birlikte Fenerbahçe'ye gittiğinde tekrar düşüşe geçti.